kafhaya aynı sadı zikru rahmeti rabbike abdehu zekeriyem iznada rabbehu nidayen hafiyem kale rabbi inni ve hene lazmü minni ve işte ale rasu şeybe ve lemekum biduai ki rabbi şekiyem ve inni hıftul mevaliye mi verayi ve kanetim raeti akıran fehebli milledünke veliyem Yer-i sûnî ve yer-i sûmîn âliyâ kuzûn ve câlhû Rabbi razıyem. Yâ Zekerî yâ innâ nübeşirû kebî gulân, gulâmin ismühû Yahyâ lemne câllehû min kablû semîyem. Kâle Rabbi ennâ yekûnû lî gulâmû ve kânet-i mra'etî ve kad velâtû minelikî verihutıyem kale kezalik kale rabbuke ve aleyye heyyinu ve katalakum ki min kablu ve lem tekü şeyye hâvâmin kale rabbi celli âye kale âye tüke ellâ tükellimen nâse seliyem ve harâci alâ kâmihi minel mihrabim ve aileyhime sebihu bukratev ve aşiyem. sadakallâhu lezzim yasifun ve selamun ve lel muselin velhamdülillahi rabbi ve alemin ve kabbel minne aşfi mervizeni ve fatiha